Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber e, yeniden P K X D oynayacağız. Ve bu sefer normal video yapıyorum, yani canlı manlı bir şey yok. Ve bu ikinci P K X D videomuz. Şimdi arkadaşlar e, geçen videoda biz bunu okuyamamıştık Gossip Girl'ın ne dediğine.
Gossip Girl.
Gossip Girl'müş. Şurada arkadaşlar, şurada görüyor musunuz, çizdim. Orada bir tane Gossip Girl adlı arkadaşımız var.
Ne ki o? O hep orada mı duruyor?
Evet ve burada bir şey diyor.
Ne diyor?
Bize Sadık Dost Savaşları'nın inanılmaz ve yepyeni bir özelliği var.
Tamam.
Artık diğer oyunlar, oyuncularla savaşabileceksin. Tek yapman gereken tıklayıp birine tıklayıp savaş seçeneğini seçmek. Evet. Bunu biliyorum kankacığım.
Nasıl yani, bu oyunda savaş mı yapıyoruz?
Hayır, şu şekilde. Annem yanlış anladı. Ben şu an yapacağım. Kabul etmezse eğitmene gideriz zaten.
Yine manda mı dolaşıyor bizle, ekmekli manda?
Yok. Bu sefer gergedan.
Başka bir şey.
Bu arada şey yapmadım.
Gerçek oyuncularla savaşmak benim ne diyor?
Böyle savaşıyoruz. Bir Evet.
Ha, bu bir deneme mi? Bu ne? Deneme yapıyoruz şu anda.
Arkadaşlar bu oyunda böyle denemeler yapıyoruz ve diğer kişiye böyle şey yapıyoruz. Saldırı yapıyoruz ki onun puanı düşsün.
Hmm, anladım.
Bizim puanımız artsın. Şimdi ben ona yüksek seviyede vurma uygulayacağım.
Bu çok ilginç. Nasıl vuruluyor ki böyle?
Vuruluyor dediğimiz onun canını azaltıyorsun. Şuradaki canı gidiyor.
Hmm. Az kaldı galiba.
Evet, onun canı bayağı az kaldı. Savunma.
Olamaz. O da bize vuruyor aynı zamanda.
Evet, o da vuruyor tabii ki.
Hadi onun vurmasına izin verme.
Biz de ona vuracağız.
Hadi vur.
Vurdum. Bayağı bir az canı kaldı arkadaşlar. Hızlı olmalıyız.
Zafer kazanmışız.
<laughs>
Ama ben bunu pek sevmedim. Neyse. Ha, bunu kazanınca para mı kazanıyoruz ekstra?
Ve A U oldu.
Ne olduk?
Beş seviye oldu. Hayvanım.
Hmm, anladım.
Bu arada arkadaşlar benim çok az petim var.
İlginçmiş.
Diğer hesapta daha fazla petim var. Benim bu kadar petim var. Ve su aygırını e, diğer yönlerde çok kötü bulmaya başladım. <gasps> Çok komik arkadaşlar. Bakın su aygırı bu.
Şu köpek güzelmiş ama bir şey söyleyeceğim. Şu köpek güzelmiş.
Evet. Su aygırı çok çirkin.
<laughs> Hayır, o kadar da kötü değil.
<laughs>
Neden onu çizdin? Olamaz. <laughs> Yani fena değil.
Bu arada
Şu şeyden iyidir. Neydi dün bize gelen oynadığımız zaman? Bir şey gelmişti ya saçma sapan.
he ah, şeyden manda.
Neydi? Boğa mı? Yok. Hmm, manda. Mandadan iyidir yani bence.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bizim iki tane efsanevi hayvanımız var. Ve annem acayip şanslı çünkü ona paralı şey çıktı. Yani paralı şeyi bedava almış olduk anne.
Aa, çok iyi. Ne hangisi?
Mega Dino.
Mega ha Mega Dino.
Mega Dino.
Peki şey e, Mega Dino'yu nasıl açacağız? Açamadık galiba onu.
Yok, açabildik. O şu an antrenman yapıyor.
Ha, anladım. Ne kadar süresi var acaba açılması için? bir saat yirmi altı dakikası daha varmış.
Ama ben bunu şimdi açtım. Nedeni elmas verdi. Elmasım vardı yeterince.
Aa, elmas vererek de onu hızlıca açabiliyorsun.
Artık o gözükmüyor. Ve ben hmm, ateş ejderham yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar.
Olamaz. Mega Dino gene geldi bu reklam. Am, reklamlarda durduralım, dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Ve annemin artık paralı şeyi var. Ve arkadaşlar biz bunu sadık dost takaslarında kullanırsak şey bize güzel güzel petler verirler.
Bir şey soracağım. Sen bu oyunda bayağı bir ilerledin Aslı.
Çünkü bu paralı. Evet.
Çok bayağı bir öğrendin bu oyunu sen Aslı. Ben öğrenemedim. Çok anlayamadım da bu oyundaki amacımızı falan.
Bu arada arkadaşlar ben bunu buraya yatırdım. Nedeni bunun içinden çok iyi hayvanlar çıkıyor anne.
Hmm,
Bir de arkadaşlar bugün paramız yeterse mağazadan e, arkadaşlar şundan almak istiyorum. Ama bir de şey yapabilirsem seviye atlayabilirsek. Bu arada anne onlar gerçek parayla satılmıyor yani oyun parası.
anladım.
Burada böyle pe e, setler var. Petler ne? Setler var. Bunlardan ben biz beş tane aldık benim normal hesabımda. Tabletten hesabımda.
Ama bilin bakalım ne oldu?
Dolandır.
Hayır, dolandırmadık. Tabletten gösteremiyoruz. Çünkü neden? Bilin bakalım neden?
Telefondan oynuyoruz.
Hayır, cevabını veremedin hala.
Ne?
Şarjı yok. <laughs> Hatta bu telefonda çok az şarjı var ama gene de video çekelim dedik.
<laughs> Evet.
Çünkü P K X D oyunu bu ara biraz böyle moda olmuş.
Aynen popüler.
Bütün çocuklar, aynen popüler diyelim daha doğrusu. Bütün çocuklar falan oynuyor böyle. Güzel eğleniyorlar.
Arkadaşlar şu Şirine'nin tatlılığına bakın. Bizde nasıl durdu?
Aslı da çok beğeniyor bu oyunu. Siz beğeniyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
Yorumlara yazın, oynuyor musunuz?
Bakın arkadaşlar.
Neler yapıyorsunuz? Hatta burada arkadaş da ekleyebiliyoruz değil mi Aslı? Eğer şeylere e, isminizi yazarsanız sizi arkadaş olarak da ekleyebiliriz değil mi?
Şirine oldu. Evet.
Ve arkadaşlar
Yorumlara bence yazın, adınızı yazın.
ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bugün yine bir e, değişik bir şey yapacağım.
Olamaz.
<laughs>
Hayır, o nedir? O nedir anneciğim? Ya bıktım, bu petlerimiz saçma sapan dolaşıyor arkadaşlar her gün ya. Ne koydun başına? Nedir onun o? Bez midir o? Beze benziyor. Bebek bezi. <laughs> O nedir?
Arkadaşlar bu bebek bezi değil. Az önce gördüğünüz bu şirin şirinlerin şapkası.
Aa, ben bebek bezi sandım. <laughs> Başına bağladın sen.
Görmüyor.
Aa, şirin oldum.
Görmüyor. Şirinlerin şapkası.
Olamaz, şirin şapkası çok yakıştı ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Arkadaşlar madem o şirin oldu biz de şirin olduk.
Aynen, şirin olalım.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Şirin şirin dolaşalım.
Hatta şirin babaya.
Ama sen onu ücretli demiştin.
İşte param yetiyordu. Aldı mı?
Ha, anladım.
Arkadaşlar biz şirin baba olalım dedim.
Hadi bakalım, şirin olacağız.
<laughs> Şirin baba olacağız ve şirin baba olduk.
Peki bunun rengini değiştiremiyor musun?
Yok, değişmiyor maalesef.
Olamaz. Hiç kırmızı şapkalı şirin gör.
<laughs>
Ha şey, Şirin Baba kırmızı mıydı şapkası?
Aynen şirin baba oldu. <laughs>
Gel bakalım Şirinciğim, dolaşalım hadi şurada.
Bakın.
Kaykayımız da var ya. Çok iyi.
Kaykayımız bu arada biz bayağı iyiyiz kaykay sürmede.
Çok hızlı falan gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, bu videoda da ne yapacağız? Mağazadan alışveriş yapacağız. Ne bekliyorduk?
<laughs>
Ben zaten hep bu oyuna girdiğimde alışveriş yapmak istiyorum. Param yetiyorsa alıyorum şunu.
Al bakalım.
Şimdi
İşine yarar şeyler al.
hmm, kıyafet almak istiyorum ama içime yarayacak. Bunu alayım diyorum ama bunun üstü de altı da bende olduğu için ben almıştım onları. Evet. Bunu sevdim aslında.
He he mi?
Ne?
He he diye güldün.
<laughs> Bunu sevdim gibi.
<laughs>
Ah, çıktım.
Bence Şirin Baba olarak dolaşalım. Bırak bir şey alma.
Alacağım. Evet.
Bir oyun oynayalım hadi.
He, oyun mu? Peki.
Bir oyun oynayalım, eğlenceli olsun.
Aa, evet.
Sürekli mağazada dolaşmaktan sıkıldım. Siz de sıkıldınız mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Oyun oynarsak paramız olur hem de.
Bilmiyorum ama. Aynen, paramız da artar.
Sonra da mağazadan bir sürü şey alırız.
Evet, hadi birlikte bir oyun oynayalım. Ne oynayalım?
Oyun kısmına girelim.
E, pet savaşı oynayacağız.
Tamam, hadi girelim oyun kısmına.
Nasıl bir pet savaşıdır Allah tatlı. Aslında bu nasıl bir pet savaşı değil.
Bence bizim petimizi görürlerse gülmekten ölürler.
Biliyorum.
Neyse.
<laughs> Aslında bu petimizle oynamayacağız. Bize farklı, aynen, farklı bir pet verecekler.
Bu mu oyun alanı? Çok eğlenceli görünüyor. Aa, çok iyiymiş ya. Bu şeye benziyor.
Ama çok komik, bize domuz verdi.
Aa, olamaz. Kendi petimizle oluş yapamıyor muyuz?
Hmm. Hayır.
Hadi hadi domuzcuk, çabuk hızlı ol.
Hmm. <laughs> Olsun.
Düştün. Hadi. Aa, ama yukarıdan dolaşmalısın.
Yos'dan da gidiliyor.
Çıkamıyorsun. Hadi hadi geç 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 geç.
Ah!
Hadi domuzcuk.
E bu neden böyle oldu?
Hızlı ol.
Koş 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 koş.
Çok yavaş yürüyor bu. Uçuramıyor musun onu?
Hayır.
Hadi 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 geç geç düştün.
Maalesef.
Hadi hadi hızlı ol.
Geç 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 geç.
Bu oyun çok eğlenceliymiş. Çok eğlenceliymiş ama daha çok yer var. Hadi bakalım.
Bu oyunda hızlı olmanız gerek.
Aa evet, süre var.
Hayır, ondan değil. Suya düşmemek için hızlı. Hızlı atla. O arkadaşlar birinci, ikinci olduk.
İkinci mi oldu?
Yok. Kaçıncı olduk?
dokuz yüz altın kazandık. Bir de doksan ne o?
Aa, üçüncü olmuşuz.
Aa, yaşasın. Bizim adımız neydi bu oyunda ya?
Bizim adımız mı? X X Zeytin X X.
Ha, Zeytin.
<laughs> Annem zeytin istemişti arkadaşlar.
<laughs>
Bakın biz şuyuz.
Zeytin. Olamaz.
Şuyuz arkadaşlar. Şuyuz, şuyuz, şuyuz.
Evet, zeytin.
<laughs> X X zeytin.
Çok güzel.
Çok komik. Aha.
Üçüncü mü olduk yani? Üçüncü olana dokuz yüz altın verdiler anlaşılan.
Evet. Ve aa, gelişme
Birinci olanı ne kadar verdiler acaba? Ne? Pet mi geldi yeniden?
yok. Gelişme hazır dedi de. Herhalde yanlış alarm vardı. Bir daha oynayacağım.
Bir daha mı oynayalım? Bir daha oynayalım. Peki oradaki peti kendi mi seçiyorsun oyunda yoksa kendi mi atıyor?
Yok, kendi atıyor kafadan.
Hmm, anladım. Bu arada bildirim geldi. Onu kap...
Evet.
Neyse gitti. Hadi bu sefer belki ikinci olursun ya da birinci. Biraz daha hızlı olmalısın ve suya düşmemelisin.
Hadi hızlı bir pet gelsin.
Bu parkur oyunlarında ben çok kötüyüm.
Gökkuşağı. Ya kedi geldi ya. Kedi ne ya?
Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Heh, açıldı. Oh, şu an en önde biz gidiyoruz.
Hadi. Aa, çok iyi. Çok iyi. Hadi devam, devam.
Oh.
Aa, olamaz, olamaz, olamaz.
Olamaz, olamaz.
Geçtiler bizi. Olamaz. Üçüncü bile olamayabiliriz.
Bu arada arkadaşlar,
Burada labirent var. Aa, attı.
e, bu bu kaktüs bu aralar çok popüler. Herkesin elinde kaktüs görüyorum.
Kaktüs neden var herkesin elinde?
Böyle kaktüsü binek yapmışlar, dolaşıyorlar. Arkadaşlar bu ne hava?
Kaktüs Pek mi?
<laughs>
Ha, popolarına batmıyor mu iğneleri? Allah'ım bu nasıl saçma bir şey.
Böyle biniyorlar kaktüsün üstüne.
Ay kaldın suda bu arada.
<laughs> Kaktüsün üstüne böyle bir güzel biniyorlar gidiyorlar.
Petim boğulacak.
Bakın herkes binmiş. Tamam tamam.
Kaçıncı olduk?
En azından ilk kaça bin?
Gene dokuz yüz altın aldık ve doksan şu her neyse yıldızlardan ve bir şey daha bin iki yüz elli ve üç şey. Ne bu Allah'ım, bunlar nedir?
Çok güzel şeyler arkadaşlar.
Kaçıncı olmuş?
<gasps> Dördüncü olmuş.
Aa, olamaz ama daha çok şey kazandık. O zaman dördüncü olman daha iyi.
Hmm.
Allah'ım garip ya gerçekten.
Hayır tabii. Ve arkadaşlar bu sefer e, bize üç yüz e, altın daha geldi. Çünkü bir tane görev bitirmiş.
Yaşasın. Çok iyi gidiyorsun.
Seviye mi atladım? Yok be, atlamamışım.
yedi yüz elli altın daha kazanmışsın.
Bu sefer farklı bir oyun oynayacağım.
Ee, bence yavaş yavaş şey videomuzu tamamlayalım. Onları bir sonraki videolarda gösteririz.
Hmm.
E, çünkü bayağı bir oldu. on üç dakika falan oldu aslında.
Olur.
on dört dakika oldu.
Arkadaşlar param yetiyorsa ben bundan on bir tane açmak istiyorum.
Tamam al hadi. Alacaksan al.
Yetmiyor. O zaman
Yetmiyor. Bir sonraki videoda artık yeter. Biz o arada oynarız. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
dur, video bitmedi.
Videomuzu, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Eh.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımızı da beğenin arkadaşlar. Çünkü abone sayımız bir düşüyor, bir artıyor. Ee, sizlerin yorumlarına ve abone olmanıza ihtiyacımız var büyümemiz için.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı değil mi Aslı?
Evet, bu videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir dakika. Metadina da bir şey demek istiyormuş. Arkadaşlar abone olun. Abone sayımızı full azaltmışsınız. Bu ne? <laughs>
Tamam Şirineciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.